Ay bu elmanın da tadı çok güzel ya. Bayılıyorum. Saat kaç ya? <gasps> En sevdiğim dizi başlıyor. Hemen bakmam lazım. Haberler var.
Son dakika haberi. Yarın Brookhaven'ı su basmaktadır. O yüzden dikkat edin. Lütfen. Yarın Brookhaven'ı su basacaktır. O yüzden dikkatli olun.
Ya nasıl olabiliyor ya? Bence yalan. Neyse artık. Ee, ay uykum geldi artık, ben uyuyayım. Hemen gideyim de artık uyuyayım ya. Bence o haber yalan. Neyse. Bir dakika. Bu evde nere? Burası da nere? Bu burası Brookhaven. Bir dakika, hemen bakmam lazım. Bu ev neresi? Bu ev acı... Aa, her yer su, neden? Bir şey diyeceğim. Ben e, gece yatmadan önce haberleri okumuştum. Buralarda ne? Burası Brookhaven. Brookhaven'ı su bastı. Dün haberlerde zaten vardı, dikkat edin. Her yer. Şurası doktor yeriydi. Şurası polis yeri. Ay nefesim bitiyor, hemen yukarı çıkmam lazım. Of, nefesi aldım. Ay tamam. Burası gerçekten de Brookhaven ve su basmış. Burada birisi var. Sen de kimsin?
Beni sorma da şu an ben dün gece uyudum uyandım böyle, ben de bilmiyorum.
Gerçekten de. Ay. Aa, burası en sevdiğim dondurmacıydı. Burası polis yeri. Burada en sevdiğim kurumuş ağaç vardı. Şurası em, oyun yeriydi. Su parkıydı. Artık Brookhaven su parkı olmuş. Ay rüyada mıyım ben? Burası da neresi? Gerçekten burası da kafe. Ay. Ah. Ay hepsi bir rüyaymış. Aa, hiçbir şey yok gerçekten de. Ay hepsi bir rüyaymış. Çok korktum. Neyse artık geri yatacağım. Çok uykum var. Allah.